Zenginden çalıp fakire vermek. Sizce gerçek adalet böyle bir şey midir? Ya da kötülük yapanı kötülükle cezalandırmak. Sizce ahlaki olarak ne kadar doğru? Adanalı dizisinin en çok vurguladığı şeylerden biri de bu iyilik kötülük ikilemiydi. Adanalı ile Marazali kan kardeş olmalarına rağmen sürekli bu konuda ayrışıyor ve karşı karşıya geliyorlardı. Bu karakterler aslında iki farklı görüşü temsil ediyordu. Bir tarafta devletperver ve otoriteyi savunan bir görüş, diğer tarafta ise kötüye karşı kötü olmak gerektiğini savunan kısmen anarşist bir görüş. İşte biz bugün bunlardan sert olanını, yani Marazali'nin felsefesini konuşacağız. Marazali haklı mıydı? Adaleti sağlamak için suç işlenebilir mi? Söylediğim gibi dizinin felsefe kısmı genel olarak hep adalet konusunu ele alıyor. Hatta ikinci sezonun ilk bölümü ekranda şöyle bir sözün görünmesiyle başlamıştı. Adalet, yani en anlaşılır şekliyle kötülüğün cezalandırılması. Marazali'ye göre adalet, kötülüğün yapanın yanına kar kalmamasıdır. Bu yüzden o düşmanının yanına gider, cezasını kendi elleriyle verir. Adanalı ise böyle durumlar karşısında çözümü yasalara bırakır. Aynı zamanda onun Allah inancı da yüksektir. Bu yüzden de bazen kendisine zulmeden düşmanını Allah'a havale eder. Öyle ki aşık olduğu kadını, eşi Maria'yı öldüren Nevzat müdürü bile kendi elleriyle yasalara teslim etmişti. O sahnede Nevzat'a şunları söylemişti.
Dua et büyüğümsün. Ve dua et. Kendi adaletimden çok Allah'ın adaletine inanırım ben.